Kıymetli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Malum kış şartlarının da getirmiş olduğu zorluklardan dolayı kısmi bir ses kaybına uğradım. Bunun için öncelikle sizlerden özür diliyorum. Beni eminim mazur göreceksinizdir. Konumuzu biliyoruz. Maria Magdalena ya da Mecdelli Meryem adıyla anılan, kimilerine göre mitolojik olan, kimilerine göre tarihi olan, kimilerine göre ki o gruba ben dahilim, hem mitolojik hem de tarihi karaktere sahip bir figür Maria Magdalena. Peki Maria Magdalena kimdir? Önce onunla başlayalım. Zaten tanıtım videosunda hatırası yok edilen havari diye söz etmiştim. Bize göre bir havaridir. Yasuha'nın yani Meryem oğlu İsa'nın kadın havarilerinden birisidir. Ki bu şekilde kanonik İncil'de, yani resmi İncil'de 7 isim geçiyor. 7 adet bayan, yani kadın şakirdin, havarinin ya da öğrencinin adı geçiyor. Ki bunlardan birisi de Mecdelli Meryem'dir. İsterseniz Mecdelli Meryem'le devam edelim. Maria Magdalena daha yabancı bir telaffuz. Mecdelli Meryem tabi mitolojik bir karakter midir? Tarihsel bir karakter midir? Bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Dediğim gibi bizim dahil olduğumuz grup tarihsel bir kişilik olduğunu, fakat daha sonra mitolojik bazı öğelerle, hatta birçok öğeyle süslenerek tarihsel olmaktan bir anlamda çıkarıldığını gösteriyor. Şimdi kanonik metinlerdeki, yani resmi İncil'deki yerini uzun uzadıya tartışacağız zaten. Ama bundan daha önemlisi kanonik olmayan, yani resmi olmayan İncil'lerde de, Gnostik metinlerde de Mecdelli Meryem'den sıklıkla bahsediliyor. Şimdi notlarıma bakıyorum. Notlardan da tabii ki yararlanmak zorundayız. Herhangi bir şeyi atlamamak için herhangi bir konuyu. Hristiyan geleneğinde Maria Magdalena Bir aziz olarak anılmıştır. Tabii ilk yüzyıllardan itibaren günahtan dönen, günaha tövbe eden ve bu şekilde aklanan İsa'ya imanı sayesinde, koşulsuz bağlanması sayesinde ve dirilişine ilk şahitlik etmesi vesilesiyle bir aziz olarak adlandırılmıştır, nitelendirilmiştir. Kilise babalarının hiçbirisi de Maria Magdalena yani Mecdelli Meryem hakkında olumsuz bir görüş beyan etmemişlerdir. Doğu Kilisesi bu periyotta ilerlerken Batı Kilisesi özellikle Gnostik yükselişin artmasıyla birlikte Mecdelli Meryem'e olan tavrını değiştiriyor. Özellikle Papa 1. Gregorius'tan itibaren Meryem hakkındaki olumsuz görüşler artmaya ve tescillenmeye başlıyor. Onun açıkça bir günahkar olduğunu, yani düşkün bir kadın olduğunu beyan ediyorlar. Buna karşın imanı sayesinde aklandığını dile getiriyorlar. Ki bunun tarihsel bir karşılığı yok. Ki resmi İncil'lerde de herhangi bir karşılığı yok. Ki zaten Roma Katolik Kilisesi de 1963 yılında yapmış olduğu toplantıyla bunu feshetmiştir. Yani Mecdelli Meryem'in düşkün, günahkar bir kadın olduğu görüşünü reddetmiştir. Tam tersine İsa'ya imanla bağlı olan bir kişi olduğunu onaylamıştır. Yüzyıllarca süren, hatta 1000 yıldan fazla süren bir algı, yanlış bir algının yakın zamanda değiştiğine tanık oluyoruz. Tabii ki bu değişikliğin temelinde ne yatıyor? Bilimsel verilerin baskın çıkması, tarihsel ve bilimsel veriler ışığında bu söylemin, bu söylencenin daha fazla devam ettirilemeyeceği gerçeği karşısında ne yapılmıştır? Bu düşkün kişi ya da düşkün kadın sözünden, iddiasından vazgeçilmiştir arkadaşlar. Şimdi Yeni Ahit yani resmi İncil'de aşağı yukarı 10 tane Meryem geçiyor. İsa'nın annesi Meryem, Mecdelli Meryem, Beytanyalı Meryem, Havari Yakup'un annesi Meryem, Yuhanna'nın annesi Meryem, Klopas'ın karısı Meryem, günahkar Meryem, Markos'un annesi Meryem, Mısırlı Meryem, öteki Meryem gibi bir sürü Meryem adı geçiyor. Ve ilginçtir ki Batı Kilisesi İsa'nın annesi Meryem dışındaki diğer figürleri genelde Mecdelli Meryem'le birleştirme yoluna gitmiştir.
Oysa ki bununla ilgili hiçbir ibare, hiçbir kanıt yoktur. Mecdelli Meryem diğerlerinden bağımsız bir figürdür, bağımsız bir kişiliktir. Ve adının geçtiği yerlerde zaten Yeni Ahit'te oldukça sınırlı. Şimdi belli başlı savlardan birisi İncil'de geçen ve doğrulanamayan savlardan birisini şimdi size okuyacağım. İsa'nın Mecdelli Meryem'den 7 cin çıkardığı iddiası var. Markos 16'da geçiyor bu. Fakat o tarihlerde bu tür eylemler, fiiller, yani cin çıkarma, demonoloji eylemleri paganlar tarafından icra edilen bir uygulama. Yahudilerin hiçbir mezhebinde, hiçbir ekolünde böyle bir uygulamaya rastlamıyoruz. Peki bu nereden çıktı? Nasıl çıktı? Tabii ki paganizasyon, yani paganize edilmenin sonucudur. Metinlerin, orijinal metinlerin paganlıktan İseviliğe, Hristiyanlığa geçenlere uyarlı hale getirilmesi için bu tür söylemlerin geliştirilmiş olduğu açıktır. Yoksa az önce söylediğim gibi Yahudiliğin hiçbir ekolünde cin çıkarma diye, cin kovma diye bir fiiliyat, bir uygulama ya da bir inanç yoktur. Bir kere buradan Meryem'in sağlıksız bir insan olduğu, yani Mecdelli Meryem'in akıl sağlığının yerinde olmadığı gibisinden iddialar otomatikman boşa çıkıyor. Bir diğer yerde mesela Mecdelli Meryem'in de bulunduğu kadınlar grubunun, ki bunlar İsa'yı desteklemişlerdir. İncil de bunu söylüyor, resmi İncil. Maddi olarak hem İsa'yı, yani Yasuha'yı hem de öğrencilerini desteklediklerini anlıyoruz. Bu durumda Mecdelli Meryem'in de düşkün olmasına hacet yok. Yani düşkün bir, çok affedersiniz, hayat kadını olsa neden parasıyla İsa'yı ve öğrencilerini desteklesin? Bu da bir açmaz tabii ki. Demek ki zaten memleketi olan Magdala <clears throat> ya da Mecdel zengin bir bölge. 1. ve 2. yüzyıllarda neredeyse İsrail-Filistin coğrafyasının en zengin bölgelerinden birisi. Balıkçılıkla geçiniyorlar. Balık üretimi, balık ticaretiyle geçinen bir yer.
İlki bir bakireden dünyaya gelme mitosu. İkincisi de yine aynı şekilde bir bakireden doğmuşçasına gnostik inisiyasyon yaşayarak yükselme durumudur. İlkinde Meryem'den dünyaya geliyor biliyorsunuz. Bakire doğumla. İkincisinde de çarmıh üzerinde iddia edildiği üzere can vermek suretiyle günahlara kefaret ediyor, arınıyor ve daha sonra babanın yani Tanrı'nın yanına gitmediği için ne oluyor? Günahkar bedene tekrar dokunmaması gerekiyor. Burada ikinci doğum yani inisiyasyon aşaması açıklanıyor arkadaşlar. Şimdi Batı Kilisesi <clears throat> dediğim gibi zamanla Meryem'e çok olumsuz nitelikler yükledi. 14. yüzyıldan itibaren ikonografik resimlerde Meryem'in erguvan renkli yani maviye yakın renkli kıyafetlerinin yanında, tabi İsa'nın annesi Meryem'i kastediyorum. Maria Magdalena'nın da günahı simgeleyen kırmızı renkte tasvir edildiğini görüyoruz. Ve bu tasvirler uzunca bir süre devam ediyor. Yüzyıllarca devam ediyor. Hatta düşkün evleri, düşkün kadınlar için açılan evlere de Magdalena evleri adını veriyorlar. Ta ki bu yakın zamana kadar, 1996 tarihine kadar devam ediyor. Sanıyorum en son İrlanda'daydı ve 96 senesinde son Magdalena evi de kapatıldı. Şimdi gelelim başka bir konuya. Evet. Literatürdeki yer. Nag Hammadi literatüründeki yer üzerinde duralım. Nag Hammadi literatüründe Meryem Petrus'un karşısında, yani eril kişiliğin, eril vesayetin karşısında dişil unsur olarak karşımıza çıkarılıyor. Çünkü Petrus ve diğer havariler biliyorsunuz kanonik gelenekte erkektir ve eril yönetimi, eril iktidarı temsil eder. Bunun karşısında daha kadıncıl olan, daha doğrusu eşitlikçi olan Gnostikler tarafından da Meryem ön plana çıkarılmıştır. Mecdelli Meryem ön plana çıkarılmıştır. Örneğin Filipus İncil'inde yine Nag Hammadi literatürünün önemli eserlerinden birisi olan, daha çok felsefi bir özelliği olan Filipus İncil'inde şöyle bir ibare yer alıyor. Rab ile her zaman beraber yürüyen üç kişi vardı. Annesi Meryem, kız kardeşi ve refakatçisi olarak çağrılan Meryem, kız kardeşi, annesi ve refakatçisi hepsi de Meryem'di. Evet, böyle bir ifade. Yani refakatçi yol arkadaşı anlamına geliyor. Sonra yine Filipus İncil'inde Batılılar tarafından, Batı dünyası tarafından özellikle yanlış anlaşılan, yanlış yerlere çekilen bir ifade var. Onu okuyayım. Burası çok dikkate değer arkadaşlar. Bazı yerler silinmiş olduğu için orayı tamamlama yoluna gidiyorlar. Aslında orijinal metin şöyle. Ve nokta nokta silinmiş. Refakatçisi, yol arkadaşı Mecdelli Meryem'dir. Onu bütün havarilerinden daha çok sever ve öperdi. Havarilerinin geri kalanı ona şöyle dediler. Onu neden bizden daha çok seviyorsun? Halaskar yani kurtarıcı ise şöyle cevapladı. Neden sizleri onun kadar çok sevmiyorum? Bu ibareye dayanarak Mecdelli Meryem'e farklı anlamlar yüklemeye başladılar. İsa'nın eşi olduğu, bundan dolayı böyle bir ifadenin geçtiği tarzında farklı farklı anlamlar yüklemeye başladılar. Halbuki işin doğrusu şudur. Gnostikler arasında kutsal öpüş ya da kutsal öpme olarak adlandırılan bir eylem vardır. İrşad olan kişi, yani maşiyah olan kişi kendisiyle aynı makama erdiğini düşündüğü kişiyi kadın ya da erkek olmaksızın kutsal öpüşle selamlar. Buradan en fazla ne anlam çıkabilir? Demek ki onun da bir maşiyah yani Mesih kılındığı anlamına geliyor bu. Ve bunu da diğer havariler, yani çoğunluğu neredeyse tamamen erkeklerden oluşan havarilerin kabullenemediğinden bahsediyor. Onu neden bizden daha fazla seviyorsun şeklinde. Yoksa Batı dünyasında algılandığı şekliyle buradaki kutsal öpüş aralarında bir eş bağı olduğu anlamına gelmiyor. <clears throat> Evet, bu aynı zamanda ruhsal gebeliği simgeler demiş Robert Grant. Daha önceki videolarımızdan hatırlayacaksınız. Thomas İncil'inde de 114. Bapta bir ifade geçiyordu. Orada Petrus, Meryem aramızdan ayrılsın. Çünkü kadınlar yaşam sözüne layık değillerdir diyordu ve Yasuha ise onu erkek kılmak üzere cezbedeceğim, sizlere benzeyen yaşayan bir ruh olsun diye diyerek Petrus'un bu sözüne karşı çıkmıştı. Aynı şekilde Gnostik metinlerin çoğunda Petrus ve Mecdelli Meryem arasındaki gerilimden sıklıkla bahsediliyor. Kurtarıcının Diyaloğu, evet, Kurtarıcının Diyaloğu adlı bir yine Gnostik metin var. Burada İsa'ya atfedilen bir söz var. Yani Yasuha'ya. Orada diyor ki, hakikatten doğan hiçbir şey ölmez, kadından doğan her şey ölür. Meryem ona şöyle diyor. Buraya gelmemin iyilik mi yoksa kötülük mü olduğunu söyler misiniz? İsa ona şöyle diyor. Sen Meryem pek çok şeyi açığa çıkaracaksın. <clears throat> Belli ki Gnostikler arasında Meryem'in kutsal bir yeri ve önemi var. Evet. Pistis Sofya denilen bir kaynak var. Burada da yine Meryem'e kendilerinin konuşmalarına izin vermediği şeklinde bir ifade geçiyor. Meryem de Petrus için şu ifadeyi kullanıyor. Benim zihnim her şeyi anlıyor ve yorumlar getirebiliyor. Ama Petrus'tan korkuyorum. Beni tehdit ediyor ve kadınlardan nefret ediyor. Aslında burada kullanılan ifade iki cemaat arasındaki gerilimi aksettiriyor. Yani literalist Hristiyanlıkla Gnostik Hristiyanlar arasındaki gerilim ve anlaşmazlığın açık bir ifadesidir bu. Bir yerde literalistler, yani kadınları dışlayan, dışarı çıkarmış olan, ruhbaniyet temelinde yükselmeye çalışan uzlaşmacı bir Hristiyanlık, Roma ile uzlaşan bir Hristiyanlık. Diğer tarafta tamamen eşitlikçi, kadın erkek eşitliğinin uygulandığı, ruhbaniyete yer verilmeyen bir Gnostik gelenek. Yani siz buna Gnostik Hristiyanlık da diyebilirsiniz. Buradaki gerilimin simgesel hale getirilmesidir aslında. Bu sembolize edilmesidir.
Evet, bir de Meryem İncil'i var. Bu da yine Koptik bir metin. <clears throat> Meryem İncil'inde bir ifade geçiyor. Mecdelli Meryem'e atfedilen İncil'de. Sonra Meryem ayağa kalktı, onları selamladı ve kardeşlerine ağlamayın, üzülmeyin ve tereddüt etmeyin. Çünkü onun lütfu sizinledir ve sizi koruyacaktır dedi. Meryem bunları söylediğinde onların kalplerini iyiye döndürdü ve onlar kurtarıcının sözlerini tartışmaya başladılar. Burada da Mecdelli İsa'dan sonra takipçilerine, havarilerine ve şakirtlerine şevk verici, onları cesaretlendirici bir figür olarak ön plana çıkıyor. <clears throat> Tabi Petrus'la birlikte Andreas da Meryem'e muhalif her konuda muhalif bir çizgi izliyor. Örneğin <clears throat> şöyle bir ifade var. Petrus Meryem'e diyor ki, kız kardeşim, biz kurtarıcının seni diğer kadınlardan daha çok sevdiğini biliyoruz. Bizim bilmediğimiz ve işitmediğimiz seninse hatırladığın ve bildiğin kurtarıcının sözlerini bize anlat. Meryem şöyle de cevapladı. Sizden gizlemiş olanı size açıklayacağım. Evet. Sonra devamında da <clears throat> Petrus onları kurtarıcı hakkında sorguladı. O kurtarıcı gerçekten bizim bilgimiz dışında gizlice bir kadınla konuştu mu? Meryem'e, yani Mecdelli'ye dönüp onu mu dinleyeceğiz? Meryem'i bize mi tercih etti? Sonrasında Meryem ağlamaya başladı ve Petrus'a şöyle dedi. Kardeşim Petrus, sen neler söylüyorsun? Bu düşünceleri uydurduğumu veya kurtarıcı hakkında yalan söylediğimi mi düşünüyorsun? Havari Levi Petrus'a şöyle dedi. Petrus, sen her zaman hiddetlisin. Şimdi de kadına düşmanmış gibi savaştığını görüyorum. Fakat kurtarıcı onu değerli kıldıysa sen kim oluyorsun da onu reddediyorsun? Evet. Bu gibi ifadeleri çoğaltmak mümkün. Çünkü Nag Hammadi Gnostik literatürü oldukça geniş ve zengin bir literatür. Ama bu sözlerden anladığımız şu ki literalist kilise, literalist resmi kiliseyle Gnostik topluluklar arasındaki çatışma metinlere çokça yansımıştır. Gnostikler kendi savlarını, tezlerini Meryem, yani Mecdelli Meryem ve Thomas gibi kişiliklerde toplarken literalistler ise Petrus'u ön plana çıkarmışlardır.
Mecdelli Meryem tarihi bir kişilik midir, bir mitos mudur, mit midir? Bunun tartışmasına girmek istemiyorum. Ancak tamamen mitolojik bir figür olma ihtimali bana göre düşük. Şöyle izah edelim. Eğer tamamen mitolojik bir figürse bu kadar fazla, bu kadar gereğinden çok edebiyat bir mitolojik figürün etrafında nasıl şekillendi, nasıl gelişti? Bunu da ayrıca sorgulamak lazım. <clears throat> Evet, Mecdelli Meryem'i anlatmaya çalıştığımız, açıklamaya çalıştığımız videomuzu burada sonlandırıyorum. Ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.